Bir tişört üretmek için ortalama 2500 litre su harcanıyor. Yani bir insanın yaklaşık 3 yıl boyunca içebileceği su. Peki ya bu tişört satılmazsa ne olur dersiniz? Her yıl milyarlarca kıyafet üretiliyor ve bu kıyafetlerin büyük bir kısmı asla satılmıyor. Peki bu fazla ürünlere ne oluyor? Büyük markalar onları bağışlıyor mu? Yoksa geri dönüştürüp tekrar kullanıyorlar mı? Keşke öyle olsaydı. Ama gerçek biraz daha farklı ve pek de iç açıcı değil. Dünyanın en büyük moda markaları her sezon piyasaya yüz binlerce yeni ürün sürüyor. Fakat ürettikleri kıyafetlerin yalnızca %15, %20'sini satabiliyorlar. Seri üretim maliyetleri çok düşük olduğu için yalnızca %20'lik bir satışla bile inanılmaz karlar elde edebiliyorlar. Ancak bu firmaların önünde bir sorun vardır. Her sezon piyasaya sürdükleri fakat satılmayan %80'lik stoğu ne yapacakları? İlk seçenek geri dönüşüm. Kullanılmayan kıyafetler kumaşlarına ayrıştırılıp yeniden iplik haline getirilebilir ve bir sonraki sezonun koleksiyonlarında ham madde olarak kullanılabilir. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Ancak bu kıyafetlerin her biri farklı kumaşlardan üretilmiş. Kimisi pamuk, kimisi ipek, kimisi keten. Tüm bu malzemeleri tek tek ayırmak, tekrar iplik haline getirmek ve yeni bir üretim sürecine sokmak oldukça maliyetli ve zahmetli bir işlem. Bu yüzden birçok firma bu seçenekten vazgeçiyor. İkinci seçenek ihtiyaç sahiplerine bağışlamak. Sonuçta dünya üzerinde kıyafete muhtaç milyonlarca insan var. Bu ürünler yoksul topluluklara ulaştırılabilir ve insanlar en temel ihtiyaçlarından birine kavuşabilir. Fakat tam da bu noktada kapitalizmin acımasız yüzü devreye giriyor. Lüks markalar için en önemli şeylerden biri lüks algısını korumaktır. Eğer bu pahalı kıyafetleri yoksul insanlar giymeye başlarsa ya da bu kıyafetler ikinci el piyasasına düşerse markanın değeri ve imajı düşer. Bu da prestij kaybına yol açar. Tam da bu yüzden bu kıyafetler bağışlanmıyor. Peki ne mi oluyor? Birçoğunu yakıyorlar. Her yıl 92 milyon ton tekstil atığı üretiliyor. Bu geçen her bir saniyede bir kamyon tekstil atığının oluşması demek. Bunun %85'i ya yakılıyor ya da çöplüklere gömülüyor. Lüks markalar satamadıkları ürünleri krematoryumlarda imha ederken bu yangınlar sadece kumaşları değil, gezegenimizin geleceğini de tüketiyor. Peki neden bu kadar çok üretiyoruz? Tüketim çılgınlığı ve hızlı moda tuzağı. Eskiden bir tişört 50 yıkamaya dayanırken bugün ortalama 7 kez giyilip atılıyor. Eskiden elbisenin tersini çevirip giyme kültürü vardı. Kumaş yıprandığında yeniden dikilir, yamalar yapılır, komşuya verilirdi. Şimdi ise indirim diye aldığımız tişörtü iki yıkamada çöpe atıyoruz. 1950'den bu yana dünya nüfusu 3 kat artsa da tekstil üretimi 12 kat fırladı. Bunun arkasında ise petrol bazlı üretilen kumaşlar var. Polyester, naylon ve diğer sentetik malzemeler. Üretimleri düşük maliyetli ancak çevreye verdikleri zarar büyük. Örneğin bir polyester tişört doğada 450 yıl boyunca yok olmadan kalıyor. Yani torununuzun torunu bile o çöpü görebilir. Ve işin en tuhaf kısmı, bazıları giyecek bir şey bulamazken milyonlarca kıyafet hiç kullanılmadan yakılıyor. Yani aslında her gün tonlarca su, emek ve kaynak sadece markalar prestijini korusun diye yok olup gidiyor. Belki de şu an üzerimizde olan tişörtün aynısı dünyanın başka bir yerinde hiç giyilmeden alevler içinde yanıyor. Ve biz hala vitrinlerin önünden geçerken yeni sezon ürünlerine bakmaya devam ediyoruz.